Kemaleddin el Farisi İranlı fizik ve matematik alimidir. altı yüz altmış beş yılında dünyaya geldi. E, modern kaynaklarda kendisinin ve babasının adı Muhammed bin Hasan, ölümü yedi yüz yirmi olarak belirtilmiştir. Ancak Kitab-ül Beşair fi İlmül Menazır adlı eserini, öğren-, eserini inceleyen Simnani adlı öğrencisi, e, gerçek adının, e, Hasan bin Ali bin Hasan olduğunu, on dokuz Zilkade yedi yüz on sekiz, elli üç yaşındayken Tebriz'de öldüğünü belirtmiştir. Kemaleddin el Farisi, İbnül Havvam, El-Bağdadi'nin yanında uzun süre matematik öğrenimi gördü. Daha sonra otuz beş yaşındayken Tebriz'e giderek Şirazi'nin derslerine devam etti. Bu arada İlmi Menazır optik konusuyla ilgilenmeye başladı. Hocası Şirazi'nin tavsiyesi ve yardımı, yardımlarıyla İbnül Heysem'in optik konusuna dair Kitab-ül Menazır'ını okuyup inceledi. Bu eserde Tenkûhül Menazır adıyla bir şerh ekledi. Bu şerhte bir küre yüzeyinde ışığın yansıması, kırılması, e, gökkuşağı, hali ve karanlık oda konularını ekledi. Böylece İbnül Heysem'in orijinal çalışmasını günümüze taşımış oldu. Tenkûhül Menazır'ını bitir-, bitirdiğinde hocalarından Cenabettin et-Türkistani bu eseri özetlemesini istedi. Bunun üzerine Kitab-ül Beşair fi, fi İlmil Menazır'ı kaleme aldı. Kemaleddin el Farisi gökkuşağı teorisini çok iyi açıklamıştır. Bu teoriyi açıklarken İslam dünyasındaki optik çalışmalarından yararlanmış, elde edilen sonuçlardan ve İbnül Heysem'in çalışmaları üzerine inşa etmiştir. Ee, İbn Sina'nın bir su damlası ve içi su dolu bir cam küre üzerine, e, arasında kurduğu benzetmeden ve İbnül Heysem'in yakan küre deneylerini dikkate almış, bunlar üzerine çalışmış ve bunların üzerine iki kırılma eklemiştir. Bu iki kırılma arasındaki yansımaları ayrı ayrı tanımlayarak ışık konileri konusu içinde ayrıntılı bir tarzda ortaya koymuştur. E, Farisi küresel sapmadan kaçınmak için hiperbolik mercekler kullanmayı önerdi. Kuvvetlerin birleşimi prensibini uyguladı. İbnül Heysem'in karanlık oda tatbikatını geliştirdi. Ona göre karanlık bir yerde elde edilen resim ışığın, e, çıktığı deliğin delikten bağımsızdır ve, e, delik ne kadar küçükse görüntüler o kadar keskin hat ve net, keskin hatlı ve nettir. Geliştirdiği aletlerde tutulmaları, bulutları ve kuşların hareketlerini inceledi. Tenkûhül Menazır'da iki noktaya değindi. Bunlar sonsuz olduğu düşünülen ışığın hızı sonludur fakat çok büyüktür. Farklı ortamlarda ışığın hızı, e, optik yoğunlukla ters orantılıdır. Onun ulaştığı bu sonuçlar gerçekte ışığın, teori, e, ışığın tanecik teorisine karşı geliştirilen dalga teorisinin bir özeti sayılır. Şimdi eserlerine geçecek olursak Tenkûhül Menazır, Livadil, Beşer vel Beşair, yani bu eserinde fizik, e, fizyolojik optik, perspektif, meteoroloji, e, ve renk etkileri hakkında önemli açıklamalar yapmıştır. Ayrıca bu eserinde iki yüz on iki optik şekil vardır. Diğer eseri El Beşair fi İlmil Menazır, optik konusunda ulaşılan sonuçları ihtiva etmiştir bu eserinde. Üçüncü eseri ise Esasül Kavaid fi Uşulit Fevalit, yani hocası İbnül Havvam'ın Feraiz, aritmetik, geometrik konusunda kaleme aldığı eserin şerhidir.
Dördüncü eseri Risale-i Keyfiyeti Daviş Şems Fil Heva. Beşinci eseri ise Tezkiretül Ahbab fi Beyanit Tehab. Dost sayılar hakkındadır bu eseri de. Altıncı eseri Haşiye Ala Zikril Aşle Rücu vel İstikame'dir. Yedinci eseri Risale-i Bahs der Zaviye. Sekizinci eseri Tahriru Şuretil Küsup'tur. Dokuzuncu eseri ise makaledir. Nasiruddin Tusi'nin geometrik orantılar üzerine yazdığı on üçüncü makale hakkındadır. Size Kemaleddin Farisi hakkında vereceğim bilgiler bu kadar.